Evet arkadaşlar, dondurma,
Ayağının ıslak yere.
dondurma yemenin zorlaştığı şuradan belli artık. Yani soğuk içecek içmek bile zorlaştı arkadaşlar. Evet, McBell Cafe uzun süredir kapalıydı. Tekrar açıldı artık. Zeka artıran değil de özgürleştiren matematik diyorum arkadaşlar. Zihninizi özgürleştiren, zihin özgürlüğü, zihin dizginliği, her ne nasıl yorumlarsanız. Yani aslında da pasif beyin, yaşlanmış beyin, ölü beyin ya, canlı beyin. Özgürleştiren matematik, özgüven artıran dil ve özgüven, öz, özgürleştiren matematik videosuna hoş geldiniz. Ya burada biraz da egzoz kokuları var. Yani ne kadar dayanabiliriz bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Ankara Hukuk sağda kalıyor. Burası da Mülkiye. Belki Ankara Hukuk'un orada bir daha video yapacak zamanımız olmayabilir. Çok emin değilim yani. <clears throat>
Ya
Evet arkadaşlar. Saraçoğlu konusu netleşmedi arkadaşlar. Ama bugün her an sürpriz kitaplar çıkabilir oradan buradan şuradan. Evet, sürpriz kitaplar çıkabilir oradan buradan şuradan. Biraz bunları hızlıca gösterelim arkadaşlar.
Evet, gelen abi.
Evet, Galileo, Black Holes, Albert Einstein. Önceki videolarda gösterdiğim için bu da akvaryum. Aslında akvaryumu şöyle koyarsak her şeyi buraya sığdırabiliyoruz. Onu fark ettim arkadaşlar.
Eren okul daha yok.
Hmm, belki şu iki kitabı da üst üste koyabilir. Stephen Hawking, Albert Einstein kenarda durur. Şöylece hepsini sığdırdık arkadaşlar ve içeceklerimizi bu tarafa alalım.
Öbür hafta
Şöylece biraz şu oktopus, ahtapot hep gizleniyor arkadaşlar.
öyle olur dedim. Bak.
<clears throat> İçeceğimizi de aldık.
Yanında iki üç kova, kova, kova.
Evet arkadaşlar. Özgürleştiren matematik. Mathematics that will liberate you. Liberate kelimesini kullanıyorsun İngilizce'de özgürleştirmek için, tamam mı? Free kelimesi çok uygun değil yani. Make you free de diyebilirsin ama mathematics that will make you free. Tabi İngilizcenin öyle güzel bir özelliği var. Esnek özelliği. Liberation doğrusu ama liberation, celebration güzel kelimeler arkadaşlar. Evet, insan sayısı azlığıyla alakalı değil tabi de. Evet. Ya ben çok fazla üniversitede bulundum arkadaşlar. Genelde dört Eylül üniversitelere başlangıç günü çoğu okulda derslerin başlama günü olarak geçer. Bugün tabi pes pembe bir gün. Pes pembe diyorum artık. Salı gününe çal samba, çal samba, pes pembe, pes pembe rüya günler yani. Samba çalıp oynayalım arkadaşlar. Biraz eğlenelim. Sonra da matematik öğrenelim. Sadece matematik öğrenmeyelim. Matematik, fizik, İngilizce, Almanca. Mümkünse tüm dilleri öğrenelim. Evet arkadaşlar, mümkünse hep bir, he, tüm dilleri öğrenelim. Hmm.
Hmm, Kaan geldi, harika. Evet. Güzel güzel, onlardan vardı bende. Bende Küçük Prens vardı ya. Direkt Küçük Prens. Sonra Küçük Prens oldu. Ne oldu? Çok değişmedi aslında. Küçük Prens yerinde duruyor aslında. Yani evet, onun C D'si kayboldu ama kitabı duruyor galiba bir yerlerde. Fransızca orijinali. Ya sen sahafları falan seviyorsun da maalesef bunlar tehlikeli insanlar, bilmiyorum. Sahaflardan bir süre uzak durma kararı aldım. Bu arka planda gördüğün kitabı bir arkadaştan alabileceğiz, alabilirsek. Vallahi bir mesaj gönderdi şimdi de bakalım ne olacak. Yani ben artık sahafların defterini kapattım arkadaşlar. Sıkıntılı sahaflar. Ama biraz acele etmem gerekebilir. Abi şu Angalya'nın ismini alman ya. Çok lanet bir yer gerçekten. Lanet ötesi lanet yani. Lanetli insanların şehri. Lanetlenmiş insanlar. Şimdi bana önemli mesaj geçiyorlar. Ben bunu kapatıp başka bir video açayım arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.